Bugünkü konumuz tansiyon yani kan basıncı nedir? Kan basıncı kanımızın damar duvarına yaptığı basınçtır. Evimize su getiren borulardaki basınca benzetilebilir. Basıncın artması hem damarlarımızı hem borularımızı aşındırabilir. Damarların aşınması damarların yanı sıra kalbimizi, beynimizi, böbreklerimizi, gözlerimizi etkileyebilir. İki çeşit tansiyon vardır. Büyük tansiyon ve küçük tansiyon. Büyük tansiyon kalp kasılırken, küçük tansiyon ise kalp gevşerken oluşur. Tansiyonun normalden fazla olması yüksek tansiyondur. Yüksek tansiyon demek için büyük veya küçük tansiyondan birisinin yüksek olması yeterlidir. Peki hangi değerler yüksek tansiyondur? Bu sorunun yanıtı da gelecek filmde.